Merhaba, Buket ben. Bizmu'da eğitim ve kalite uzmanıyım. E-Faturaya Geçiş Rehberi canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Bunları kontrol edelim. E-Fatura başvuru adımları, e-fatura kurulum süreçleri, ilk e-fatura nasıl kesilir, fatura iptali nasıl yapılır ve gelen e-fatura nasıl takip edilir? Bunları beraber kontrol edeceğiz. Dilerseniz siz de benimle beraber adımları uygulamalı olarak takip edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa da konu anlatımı bittikten sonra soru ve cevap kısmından yazarsanız cevaplıyor olacağım. Öncelikle hemen kontrol edelim. Öncelikle mali mühür işlemleriyle başlıyoruz. E-fatura başvuru süreçleri için bir mali mühür edinmeniz gerekiyor. Mali mührünüz yok ise eğer Kamu Sertifikasyon Merkezi'nden temin edebilirsiniz. Mali mührünüz e, e, tüzel firmaysanız eğer mali mühür, şahıs şirketiyseniz de e-imzanızın olması gerekmektedir. Kuruluma başlamadan önce şifrenizin hazır olması gerekmektedir. Burada şifre işlemlerini Kamu Sertifikasyon Merkezi, online işlemler, e-devlet ile giriş, mali mühür işlemleri ve diğer mali mühür işlemlerinden plan oluşturma ekranlarından alabilirsiniz. Şifreniz hazır olduktan sonra bilgisayarınıza takmanız gerekmektedir. Şimdi e, Bizmu içerisinde nasıl kurulum işlemleri başlatılıyor beraber buna bakalım. Firma ve abonelik sekmesine tıklamanız gerekiyor. Firma abonelik sekmesinden sonra e-fatura entegrasyon bilgisi kısmından e-fatura başvurusu yap sekmesine tıklayarak başlıyoruz. Burada başvuru aşaması üç aşamadan oluşmaktadır. İmzalama sihirbazı, başvuru formu ve hesap aktivasyonu. Başvuruya başlayın diyoruz. Başvuruya başlayın dedikten sonra karşınıza e-belge başvuru asistanı çıkacaktır. Burada imzalama sihirbazını ve G İ B e-imza aracını indirmeniz gerekmektedir. Bu indirme işlemleri tamamlanıp kurulum sağlandıktan sonra e-belge başvuru asistanı ekranında karşınıza mali mühür veya e-imzanıza ait bilgiler çıkacaktır. Bu aşamada şirket bilgilerinizin doldurmanız gerekiyor. Bazıları otomatik gelecek ama otomatik gelmeyenlerin de doldurulması gerekmektedir. Bu ekranda kurumsal e-posta adresiniz, kanuni merkez ve parola bilgilerinizi girmeniz gerekmektedir. Kanuni merkez, e-portal sağlayıcısının maili ve şifresidir. Kişisel bilgilerinizi de bu alandan doldurabilirsiniz. Müşavirinizin adı, soyadı, e-posta adresi ve telefon numarası bilgilerini, şirket sorumlusu bilgilerini de bu alanlardan ekleyebilirsiniz.
Etiket bilgisi. Etipe, etiket bilgisi de karşınıza şu şekilde çıkmaktadır. E-fatura veya arşiv etiketiniz olması gerekmektedir. İki haneli olacak şekilde e-faturanız için bir etiket, e-arşiviniz için de bir etiket bilgisi girmeniz gerekmektedir. Bu alanlarda bu bilgileri girip kontrol ettikten sonra devam ediyoruz. Ee, özel entegratörlük hizmet sözleşmesini okudum kabul ederim sekmesinden tıklayarak başvuru işlemlerini başlatıyoruz. Sonrasında başvuru işlemleri tamamlandıktan sonra ekranınız bu şekilde gözükecektir. Size tarafınıza mail olarak bilgilendirme geldikten sonra da kurulum e-fatura kesmeye başlayabilirsiniz. Şimdi ilk e-faturanızı nasıl keseceksiniz? Beraber bunu kontrol edelim. Bizmu sayfasında Gelirler Faturalar menüsüne tıklıyoruz. Bu ekranda fatura oluştur diyoruz. Fatura ismi, faturanızı takip edebilmek için isimlendirdiğiniz bir alandır. Zorunlu bir alan değildir. Dilerseniz doldurabilirsiniz. Müşteri adı kısmı, müşterinizin ismini yazıyorsunuz. Daha önce Bizmu'ya kayıtlıysa otomatik olarak çıkacaktır ama yeni kaydedecekseniz eğer yeni şeklinde gözükecektir. Müşteri bilgilerinin karşısındaki düzenle sekmesinden bu bilgileri doldurmanız gerekiyor. Önemli bilgileri. Şimdi ben V K N'yi dolduruyorum. Doldurduktan sonra tamam diyorum. Belge tarihi, faturayı resmileştireceğiniz tarihtir. Buradan seçebilirsiniz takvim işaretinden. Belge numarası eklemiyoruz çünkü e-fatura olarak resmileştireceksiniz. Otomatik olarak atanacaktır. Sipariş bilginiz varsa artı işaretinden sipariş bilginizi ekleyebilirsiniz. Ödeme bilgileri kısmında vadeli veya peşin olarak iki seçenek yer alacaktır. Bu seçeneklerden dilediğinizi seçebilirsiniz. Döviz cinsi kısmında T L, dolar, euro ve sterlin bazında fatura resmileştirme işlemlerini yapabilirsiniz. Hizmet ve ürün kısmında daha önce kayıtlı bir ürününüzü çağırabilir veya yeni ürünü de bu alandan kaydedebilirsiniz. Yine miktarını, birim kısmını, adet, K D V ve toplam tutar kısmını girebilirsiniz. Şu an kayıtlı ürünümden seçtiğim için bu bilgileri benden istemedi. Toplam kısmının yanındaki artı işaretinden hizmet ürününüze tevkifat ekleyebilir, açıklama ekleyebilir, indirim, Ö T V, Ö İ V ve konaklama vergisi ekleyebilirsiniz. Yine ara toplam indiriminin yanındaki artı işaretinden ara toplam indirimi ekleyebilir, konaklama vergisi ekleyebilir veya ilgili faturanıza stopajı uygulayabilirsiniz. Fatura notu kısmında ileteceğiniz bir not var ise bu faturaya dair girebilirsiniz.
Hesap bilgisi kısmından daha önce nakit kasa ve bankalardan kaydetmiş olduğunuz bankanızı seçebilirsiniz. Şimdi faturayı kaydet diyoruz. Resmileştirme işlemlerine başlamak için e-belge gönder sekmesine tıklıyoruz. Burada müşterimizin adresini doldurmadığım için benden bu bilgileri istedi. Dolduruyorum. Kısa adresi de yazabilirim veya uzun adres de yazabilirim. Kaydet ve devam et diyorum. Gönderim bilgileri kısmında karşınıza senaryo çıkacaktır. Senaryoda ticari veya temel olmak üzere iki seçenek yer alacaktır. Ticari fatura gönderdiğinizde karşı tarafın kabul veya red mesajı vermesini bekleyebilirsiniz. Bu işlemi yedi gün içerisinde yapmalıdır. Temel e-faturada ise temel e-fatura karşı taraf tarafından reddedilemez. Şimdi bir temel e-fatura gönderelim. Devam et diyelim. Müşteri bilgilerinin karşısındaki fatura ön izleme kısmından bu faturanıza ait ön izleme alabilirsiniz. Ön izlemeye tıklıyorum. Biraz açılması zaman alabilir. Evet, e, pop-up engellendi dedi. Tekrar ön izlemeye tıkladım. Burada faturanıza ait detayları kontrol edebilirsiniz. Henüz taslak olduğu için düzeltmek gerekirse yine düzeltme işlemlerini sağlayabilirsiniz vazgeç diyerek. Şimdi gönder diyorum. Resmileştirme işlemleri bu aşamada başlıyor. Öncelikle taslak olarak kaydediyorsunuz. Sonrasında da resmileşme işlemleri sağlanıyor. Tekrar faturalar kısmından faturanızın gönderiliyor durumu, gönderildi durumuna düşecek. Daha önce gönderilmiş faturalar da burada yer alacak. Şimdi bir e-arşiv fatura oluşturalım. Fatura oluştur diyoruz. Yine fatura ismi zorunlu bir alan değildir. İsteğe bağlı olarak doldurulur. Ee, şimdi bir e, müşteri adı girelim. Müşteri adı ekledikten sonra yine adres kısmına doldurmanız gerekecek. Yoksa bir sonraki, bir önceki gibi benden isteyecektir adres bilgilerini. Bu sefer şahsa gönderiyorum. Gerçek kişiyi seçtim. Tamam diyorum. Yine belge tarihinde herhangi bir tarihi buradan e, faturanıza ait kesmek istediğiniz tarihi kesebil-, seçebilirsiniz. En fazla yedi gün geriye dönük fatura kesebilirsiniz. yedi günden sonrakiler için mali müşavirinizle danışmanız gerekmektedir. Bu işlemde kurulum işlemlerinizin, aktivasyon işlemlerinizin tamamlandığı tarihten sonra fatura kesmeye başlayabilirsiniz.
Belge numarası ekle kısmında belge numarası eklemiyoruz. Çünkü faturanız resmileşeceği için otomatik olarak atanacaktır. Sipariş bilgisinin varsa yine ekleyebilirsiniz. Ödeme bilgileri kısmında vadeli veya peşin olarak iki seçenek yer alacaktır. Bu iki seçenekten bir tanesini girebilirsiniz. Döviz cinsi kısmında yine T L, dolar, euro ve sterlin olarak döviz cinsinden hangisini isterseniz girebilirsiniz. Hizmet ve ürünü seçelim. Bu sefer e, kayıtlı olmayan bir hizmet ürünü girelim. Yeni dedi bu şekilde. Miktar kısmını belli, belli ediyorsunuz. Kaç adet miktar e, faturası oluşacaksa. Buradan birimden adet mi, dakika mı, gram mı hangisini isterseniz seçebilirsiniz. Birim fiyatını ekliyoruz. yüz T L olsun. E, on miktar on, adeti e, adet, birimi de yüz. E, ve toplamı otomatik olarak K D V'sine girince kendisi hesaplıyor. Yine artı, işaret, artı işaretinden bir önceki bilgilere göre hangisini isterseniz girebilirsiniz. Şimdi yine fatura notu kısmına gelelim. Fatura notu kısmında faturaya ait not varsa girebilirsiniz. Banka bilginizi eklemek için her müşteriniz için her müşterinize fatura keserken bu alandan bir kere seçmeniz gerekiyor. Seçtim şimdi bu müşterim için de kaydet diyorum. Sonrasında e-belge gönder diyorum. Şimdi e-arşiv faturalarda e, sizlerden fatura satış işlemi internet üzerinden online gerçekleşen ürün var mı diye sormaktadır. Evet var derseniz satışın gerçekleşeceği web adresi, ödeme şekli, ödeme platformu ve ödeme tarihini girmeniz gerekmektedir. Bu bilgileri satış yaptığınız platformlardan alabilirsiniz. Şu an bende olmadığı için hayır yok diyorum ve devam et diyorum. Yine fatura ön izleme kısmını alalım. Yine biraz e, her fatura için e, hazırlanması zaman alabiliyor. Bir de bu test hesabı, o yüzden biraz yavaş olabilir. Evet, e, ön izlemede e-arşiv olarak çıkmaktadır. Henüz fatura numarası atanmamıştır. Ön izleme olduğu için senaryosu e-arşiv, faturası da fatura tipi de satış olarak yer almaktadır. Şimdi gönder diyelim. Evet, şimdi e-arşiv faturada sizden bir alıcı e-posta adresi istedi. Çünkü e-arşiv faturalar karşı tarafın bir e, özel entegratör olmadığı için direkt olarak onlara düşmemektedir. Burada e-posta adresini yazarak paylaş diyebilirsiniz.
Şimdi vazgeç diyorum ve faturalar sekmesine geri dönüyorum. Şimdi bir e, temel fatura veya arşiv fatura oluşturduk. Bu faturaların temel e-faturada gönderildi şeklinde yer alacaktır. Siz sonrasında bu P D F'ini görmek isterseniz faturanın e-belgeyi görüntüle diyerek faturanızın P D F'ini resmi haline ulaşabilirsiniz. Burada fatura numarası yer almaktadır ama ön izlemede fatura numarası yer almamıştı. Tekrar faturalar sekmesine dönüyorum. Yine e-arşiv faturada faturanın e-belgeyi görüntüle diyerek P D F'ini sonradan da alabilirsiniz. Yine fatura numarası atanmış durumda gözükmektedir. Tekrar faturalar sekmesine dönelim. Şimdi faturanın iptal süreçlerinden bahsedelim. E-arşiv faturalar resmileştiği tarihten itibaren yedi gün içerisinde uygulamamız içerisinden iptal edilebilir. Burada paylaşın yanındaki ok işaretine tıkladığımızda iptal et seçeneği yer alacaktır. Bu e-arşiv faturanızı iptal et derseniz faturanız iptal edilmiş sayılacaktır. Mali müşavirinize ve faturayı gönderdiğiniz kişiye faturayı işleme almamasını isteyebilirsiniz. yedi günü geçtiyse faturanızın sistem üzerinden iptal edilmemesi gerekir. Bunun için bir gider pusulası oluşturabilirsiniz. Yine mali müşavirinize danışarak eğer karşı firma şirketse size iade faturası da kesebilir. Tekrar faturalara döndüm. Faturalar ekranında temel fatura iptaline bakalım. Temel fatura iptali gönderildiği tarihten itibaren yedi gün içerisinde Gelir İdaresi Başkanlığı e-fatura portal sisteminden iptal edilebilir. Buraya yine mali müşavirinize danışarak ya da GİB'i arayarak da işlem sağlayabilirsiniz. Siz iptal işlemini sağladıktan sonra karşı firmanın da bu faturaya karşılık bir onay işlemi yapması gerekiyor. Yine bunu G İ B'ten yapabilir. Bu işlemler resmi olarak işlemler tamamlandıktan sonra Bizmu üzerinde iptalini yansıtmak için sağ üstte paylaşın yanındaki iptali yansıt sekmesini kullanabilirsiniz. Bu işlem resmi bir işlem değildir. Sadece Bizmu içerisinde iptali yapılacaktır. Şimdi ticari faturaya bakalım. Ticari faturada onay bekliyor olarak gözüküyor. Hemen tekrar sekmeye dönelim. Onay bekliyor. Kalan süre altı gün. Şimdi karşı firmaya onaylı olarak gönderiyorsunuz. Karşı firma faturayı yedi gün içerisinde onaylayabilir veya reddedebilir. Eğer onaylamazsa yedi gün içerisinde ya da herhangi bir işlem yapmazsa otomatik olarak onaylanacaktır ve burada onaylandı olarak gözükecektir. Reddederse de eğer tüm kayıtların, tüm kayıtlar sekmesinden iptal edilmiş kayıtlardan reddedildi olarak görüntüleyebileceksiniz.
İptal süreçlerimiz, ilk e-fatura nasıl kesilir veya arşiv fatura nasıl gönderilirden bahsettik. Şimdi beraber gelen e-faturalar nasıl takip edilir, sistemde nereye düşer buna bakalım. Giderler sekmesinden gelene belgelere tıklıyoruz. İlk olarak size ticari veya temel e-faturalar düşer, e-arşivler Bizmu sistemine düşmez. Şimdi e, temel veya ticari dedik. Ticari faturaya bakalım. Onay bekliyor olarak gözüküyor. Biz nasıl karşı tarafa onaylı bir ticari fatura gönderiyorsak karşı tarafta bize bu şekilde bir fatura gönderebilir. Faturaya tıklıyorum. Kontrollerini sağlıyorum. Eğer fatura benim için doğruysa, faturada herhangi bir yanlışlık yoksa kabul ediyorum. Burada tabii ki reddedebilirsiniz. Ama öncelikle kabul etme işlemlerini anlatalım. Kabul ediyorum. Kabul et sekmesinde de yine kabul ede tekrar tıklıyorum. Şimdi e, faturadaki ürün ve hizmetlerin kaydedilerek hatırlanmasını istiyor musunuz? Şu an bu faturamız sadece gelen belgelerdeydi. Aynı zamanda giderlere, hizmet ve ürünlerinizin de stoklara kaydedilmesi için bu şekilde içeriye al işlemi yapmanız gerekiyor. Evet, ürünlerin kaydedilmesini istiyorum derseniz evet, istemezseniz hayır diyebilirsiniz. Evet diyerek devam ediyorum. Şimdi faturanızın taslak hali karşınıza çıktı. Tedarikçi bilgisi, belge seri numarası, hizmet ve ürünler gibi. Burada herhangi bir sorun yok ise toplam tutarda doğru ise kaydet diyoruz. Şimdi tekrar gelene belgelere dönüyoruz. Şimdi bu faturanızı öncelikle onayladık ticari fatura olduğu için ve sonrasında içeriye aldık. İçeriye alınan faturalar gider belgelerinde gözükmektedir ve e, bu faturanız içeriye alındığı için küçücük küçük ok içerisinde içeriye alındı sekmesi yer alacaktır. Şimdi temel faturayı kontrol edelim. Temel faturada gördüğünüz gibi bir onay işlemi yok. Yani e, fatura otomatik olarak onaylanmış sayılıyor. Tekrar faturayı içeriye al işlemleriyle devam edelim. Bu sefer hizmet ve ürünlerimin hatırlanmasını istemiyorum, yani stoklarıma kaydedilmesini istemiyorum derseniz hayır diyebilirsiniz. Hayır dedim ve devam et dedim. Devam et işleminde gider belgelerinde yine bu şekilde kaydedilecektir taslak olarak. Gördüğünüz gibi hizmet ve ürün sekmesi yer almamaktadır. Sadece tutar ve K D V oranı yer alacaktır. Şimdi kaydet diyorum.
Kontrol ediyorum. Şimdi kaydetme işlemleri de başarıyla tamamlandı. Yani faturanız hem gelenlerde hem gider belgelerinde gözükecektir. Ama gelenleri içeriye almazsanız gider belgelerinde gözükmeyecektir ve stoklarınıza işlenmeyecektir. İçeriye aldığımız iki fatura burada da yer alacaktır. E, şimdi şöyle bir durum var. E-arşiv faturalar sisteme düşmüyor dedik. Bu e-arşiv faturaları nasıl kaydedebilirsiniz? Bir de buna bakalım. Giderler, gider belgeleri sisteminden manuel kaydetmeniz gerekecek. Burada e, fiş değil, fişin yanındaki ok işaretinden fatura oluştur demeniz gerekecek. Tedarikçi ismini yazabilirsiniz. Yazalım. Tedarikçi ismini yazdıktan sonra daha önce kayıtlı bir tedarikçimmiş benim. Belge tarihi kısmını doldurabilirsiniz. Belge sıra numarasını ekleyebilirsiniz. E-arşiv fatura olduğu için e, sıra numarası mutlaka faturanın üzerinde yer alacaktır. Ödeme bilgisini girebilirsiniz. Vadeli veya peşin olarak. Yine döviz cinsi nasıl geldiyse fatura onu seçebilirsiniz. Hizmet ve ürününüzü faturanızdaki hizmet ve ürünü ekleyebilirsiniz. Yine daha önceki kayıtlı bir e, fatura, e, hizmet ürünüme ait bir fatura göndermiş. Şimdi kaydet diyorum. Bu şekilde gider belgelerine faturanız kaydedildi. Yine gider belgelerinden kontrol edebilirsiniz. Burada e, bu faturanız e-arşiv olaraktı. Diğerleri de fatura olarak içeriye alınmış oldu. Şimdi e, kurulum adımlarından bahsettik. Fatura nasıl kesilir, nasıl iptal edilir, gelene belgeler nasıl yapılır, bu adımları anlattık. Şimdi sorularınız varsa onları almak isterim. Soru ve cevap kısmından sorabilirsiniz. Evet, sorularınız gelmiş. Ee, Gizem Hanım sormuş. E, faturaya nasıl tahsilat ekliyoruz? Öğrenebilir miyim? Tabii ki yardımcı olalım. Gelirler, faturalar sekmesinden tahsilat ekleyeceğimiz faturaya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra küçük, küçük ok işi, işareti içerisinden tahsilat ekme, ekle sekmesine tıklıyoruz. Tahsilatı nakit veya çek olarak ekleyebilirsiniz. Nakit dedim ve tahsilat ekle dedim. Burada e, hesap ismini değiştirebilirsiniz bu arada. Yani birden fazla kasanız varsa o kasayı da seçebilirsiniz. Mesela ben bunu Bizmu kasasına e, aldım bu tahsilatımı ve onu seçtim ve tahsilat ekle dedim. Bu şekilde kolayca tahsilat ekleyebiliyorsunuz. Şimdi e, Bizmu'da, e, Mukadder Hanım sormuş, Bizmu'da canlı takip, canlı banka takibi yapılabiliyor mu diye. E, Bizmu içerisinde canlı banka entegrasyonu ne yazık ki yapılamıyor. Şöyle yapabilirsiniz. Nakit kasa ve bankalar sekmesinden e, kasa oluştur veya banka oluşturabilirsiniz. Bunları manuel olarak takip edebilirsiniz. Kasa oluştur diyerek kasanıza hesap ismini, ilgili bankanızın ismini verebilirsiniz ve e, yine açılış bakiyesi durumlarını da belirtebilirsiniz. Pınar Hanım sormuş, faturamı gönderdikten sonra P D F dosyasını nasıl alabilirim diye. Bakalım. Şimdi gelirler faturalar sekmesine tıklıyorum. Bu tüm fatura tipleri için aynı şekildedir. İlgili faturaya tıkladıktan sonra sağ tarafında e-belgeyi görüntüle diyoruz. E-belge görüntüledik, görüntüleyince P D F'ini alabilirsiniz. İndirebilirsiniz bilgisayarınıza veya direkt olarak yazı, yazıcınıza gönderebilirsiniz Pınar Hanım. Ben teşekkür ederim İpek Hanım. E, iade faturasını sistemden, sistem üzerinden nasıl oluşturabilirim diye bir soru gelmiş. Hemen yardımcı olalım. E, şimdi giderler, gelene belgeler sekmesine tıklıyoruz. Öncelikle iade oluşturacağınız faturayı içeriye almanız gerekiyor. E, hemen onu beraber sağlayalım. Şimdi faturayı içeriye al dedim. Gelen bir fatura üzerinden, e-fatura üzerinden e, iade işlemlerinden şu an bahsediyoruz. Faturayı içeriye al dedikten sonra hizmet ürünüyle beraber mutlaka kaydetmeniz gerekecektir. Yoksa iade seçeneği karşınıza çıkmayacaktır. Kaydet diyoruz. Kaydetme işleminden sonra faturanız gider belgelerine kaydedildi. Şimdi düzenle seçeneğinin yanındaki ok işaretinden iade oluştur diyoruz. İade oluşturma işlemlerinde tutarı kontrol edebilirsiniz. Kısmi iade yapabilirsiniz. Burada birden fazla hizmet ve ürünü olsaydı çarpı işaretinden çıkacaktım ama benim tek ürünüm var ve bir ürüne iade oluşturmak istiyorum. Tutarı da doğru ise kaydet diyorum. Şimdi faturanız satış faturalarına iade tipiyle kaydedildi. E-belge gönder diyerek faturanızı resmileştirebilirsiniz. Gönder diyoruz. İade faturasını oluşturup resmileştikten sonra gelirler sekmesinden görmeye faturanızı devam edebilirsiniz. Temel iade tipiyle çıktı şu anda karşımıza. Şimdi bakalım başka sorularınıza. Ee, İpek Hanım sormuş, fatura içerisinde hem döviz hem T L olarak ürün girişi yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsiniz. Şöyle, şöyle anlatalım. Şimdi faturalar sekmesinden fatura oluştur deyince karşınıza döviz tipleri çıkmaktadır. T L, dolar, euro ve sterlin. Şimdi doları seçtikten sonra bir hizmet ve ürününüzü Dolar olarak e, seçip ikinci yeni satır ekle diyerek ikinci ürününüzü T L olarak seçemiyorsunuz. Sadece o faturadaki dolar veya T L ya da euro, sterlin döviz cinsini bir kere belirleyebilirsiniz. E, yani bir fatura içerisinde hem dolar hem de T L faturası ne yazık ki Bizmu'da şu an için kesemiyorsunuz. Bunu e, ayrı ayrı olarak dilerseniz kesebilirsiniz. Bu dolar faturasıydı. E, tekrar yeni bir fatura oluşturup T L olarak seçip e, resmileştirme işlemlerini yapabilirsiniz. Ben teşekkür ederim Şeyma, Şeyma Nur Hanım katıldığınız için. Merve Hanım sormuş. E, fatura gönderimi sağlamadan P D F gör, e, görüntülemesini sağ, nasıl sağlarım diye. Hemen bakalım. Şimdi e, faturalarınızı yine bir fatura oluşturalım. E, bu sefer e, kısa bir yöntem size ileteyim. E, daha önce bir fatura oluşturdunuz ve aynı faturayı tekrar göndermek istiyorsunuz. E, tarihini ve e, hizmet ürünü değiştirerek kopyala diyebilirsiniz. Şu anda bir faturayı kopyaladım ben. E, herhangi bir değişiklik yapmayıp kaydediyorum. Kaydet dedikten sonra e-belge gönder aşamasında fatura bilgilerinizi onaylayın sekmesi yer alacaktır. Bu sekmede fatura ön izleme çıkacaktır karşınıza. E, şu an ön izlemesinin açılmasını bekliyorum. Yani fatura bilgilerini onaylayın e, sekmesinde hemen resmileşmeyeceği için müşteri bilgilerinin karşısındaki fatura ön izleme butonundan ön izlemesini alabilirsiniz. E, burada göründüğü gibi fatura ön izleme yazmaktadır. Herhangi bir fatura numarası henüz resmileşme, resmileşmediği için bulunmamaktadır. Tekrar e, dönelim sayfamıza. Bakalım başka sorumuz var mı? E, sorularınız varsa alabilirim. E, programla ilgili olabilir, e, faturalarla alakalı olabilir. Yardımcı olmak isterim sizlere. Kontrol ediyorum şu anda. Sorularınız var mı diye. Şu an kontrol ediyorum. Farklı bir soru yok sanırım. Sorularınız var mı diye kontrol ediyorum.
Ee, sanırım farklı soru yok ee, şu anda iletilen. Varsa yardımcı olmak isterim. Sanırım yok. Ee, öncelikle canlı yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bizlere hafta içi her gün dokuz altı arasında destek et bizmu nokta com mail adresinden, sıfır iki yüz on iki dokuz yüz altmış üç çift sıfır elli telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz. Ee, Bizmu ile ilgili destek ve eğitim kanalımız mevcuttur. Mutlaka YouTube kanalımızda ziyaret etmenizi isteriz. Çünkü e, hem canlı yayınlarımız kaydediliyor hem de e, Bizmu ile ilgili e, kısa kısa videolarımız da mevcut. E, programı daha kolay öğrenmenizle alakalı. Bu canlı yayınımız da kaydedilecektir. E, açıklama kısmına da kurulum kılavuzunun detaylı halini bırakıyor olacağız. Aynı zamanda kuruluma ait yine YouTube'da videomuz yer almaktadır. E, çok teşekkür ederim Gürkan ve Onur Bey. Çok sağ olun. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.